Selam gençler, hoş geldiniz. Konularımıza kimyasal tepkimelerle ilgili hesaplamalarla devam ediyoruz. Gençler bu hesaplamalara geçmeden önce denklem katsayıları bize neyi ifade ediyor onlardan size biraz bahsedeyim. Buradaki denklemlerdeki katsayılar arkadaşlar bakın mol sayısı, molekül sayısı ya da gazlar için aynı koşullarda hacim olarak ifade edilir. Gençler şuna dikkat edelim. Ancak şu ifade gazlar için hacim geçişi olarak kullanılabilir dediğimiz ifade sadece gazlar arasında oluyor. Bakın buradaki katsayıları biz tek tek bir gösterelim. Ona göre gazları da size ben göstereyim. N iki gençler bakın katsayısı kaç? bir. Buradaki katsayı kaç? üç. Buradaki katsayı kaç? iki. Yani bu şu demek, bir mol N iki ile üç mol H iki birleşir. iki mol N H üç oluşur demek. Ya da Na tane N iki ile üç Na tane H iki birleşip iki Na tane N H üç oluşturuyor demek. Aynı şartlarda dikkat edin, burası çok önemli. V litre N iki gazı üç V litre H iki gazı ile tükenir. iki V litre N H üç oluşacaktır. Gençler burada dikkat edeceğimiz bir şey var dedik. Örneğin ben N iki sıvı ya da katı alsam, bakın şurayı gazı siliyorum, buraya katı desem. Benim hacim oranını sadece şuradaki üç H iki ile iki N H üç arasında kurma ihtimalim var. Başka bir ihtimalim yok. Yani üç V litreye iki V litre derim. Buradaki V litreyi kullanamam. Ancak kullanabilmem için ne olması lazım? Hepsinin gaz olması lazım. Ya da denklemdeki gaz maddeler arasında hacim oranı kurabiliyoruz. Diğerleri arasında hacim oranı kuramıyoruz. Gençler kütleye gelirsek bakın yirmi sekiz gram N iki altı gram H iki ile birleşip otuz dört gram ne yapmış? N H üç yapmış arkadaşlar. Bu kütlenin kullanımıyla da ilgili ben size bazı e, notlar da vereceğim. Denklem katsayıları gençler kütle oranı olarak kullanılmaz. Bakın denklem katsayılarını kesinlikle kütle oranı olarak kullanmıyoruz. Bir de denklem katsayıları ortamdaki var olan maddenin miktarını etkilemez. Bu iki not çok önemli gençler. Bakın denklem katsayıları kütle oranı olarak kullanılmıyor. Ancak mol oranı, tane oranı aynı şartlarda hacim olarak kullanılabiliyor. Bir de denklem katsayıları ortamda var olan madde miktarını etkilemez. Bunu da açıklayayım arkadaşlar. Örneğin burada tepkimede dikkat edin. H ikinin katsayısı kaç? üç. Gençler H ikinin katsayısı üç diye. Örneğin biz altı mol H iki tepkimeye giriyor desek bu altı ile gidip gençler üçü çarpmayacağız. Yani ortamda ne varsa onu kullanacağız. Yani altı mol H ikiyi gidip de orada üç sayısıyla çarpmayacağız. Şimdi denklemli miktar geçişlerinde nelere dikkat edeceğiz onları size bir göstereyim gençler. Bu tip problemlerde bakın denklem denk değilse ilk işimiz denkleştirmek. Yani bu katsayıları nasıl kullanacağız onları ben size göstereceğim. Verilen değer mol cinsinden değilse mutlaka mole çevireceğiz. Denklemin katsayıları yardımıyla bakın, bakın istenilen maddenin molü orantıyla bulunur.
Daha sonra molü bulunan maddenin istenilen niceliği, gram, litre ne varsa, ne istiyorsa onları da arkadaşlar tekrar hesap ediyoruz. Burada bunu da kısaca göstermek istedim. Bakın verilen madde kütle olabilir, hacim olabilir, tanecik olabilir. Şu formülleri kullanıyoruz. Mole çeviriyoruz. Daha sonra bakın denklemin katsayıları yardımı ile verilen maddeden istenilen maddenin molüne geçiş yapıyoruz. İstenilen maddenin molünü bulduktan sonra gençler, bakın istenilen maddenin molünü bulduktan sonra bize kütle soruyorsa bu formülü, hacim soruyorsa bu formülü, e, tanecik soruyorsa da bu formülü kullanıyoruz gençler. Şimdi gençler burada ben size bunu kısaca şöyle bir anlatayım. E, annenizin evde yaptığı hazır çorba tarifiyle neredeyse burada yapılan kimyasal hesaplamalar aynı, arada hiçbir fark yok. Gençler hazır çorbanın üzerinde tarif şöyle. Bir paket hazır çorba artı bakın beş bardak su kaç kişilik çorba yapıyor? dört kişilik çorba yapıyor arkadaşlar. Bakın dört kişilik çorba yapıyor. Bunları nasıl kullanacağız? Örneğin biz elimizde iki paket varsa gençler yazayım bakın. iki paket varsa elimizde kaç kişilik çorba yapabiliriz? Hemen ne diyorsunuz? sekiz. Nasıl yaptınız? E bir paketten dört kişilik çorba çıkıyorsa iki paketten hemen altına bir soru işareti sekiz diyorsunuz arkadaşlar. Bakın ne yaptım? Bize paketten bahsettiği için ben hemen ne yaptım arkadaşlar? Buraya iki paket değerini yazdım. Sonra ne dedim? Orantı kurdum. Paketle kişi arasında. Bir paketten dört kişilik çorba, ikiden sekiz kişilik çorba çıktı arkadaşlar. Şimdi bize şöyle bir şey sorabilir. Bir de bardağı verebilir arkadaşlar. Mesela der ki yirmi bardak elimizde su var. Yeterince de paket var. Kaç kişilik çorba yapabilirsiniz diye sorabilir. Şöyle yaparsınız. beş bardaktan dört kişilik çıkıyorsa gençler yirmi bardaktan ne çıkacaktır? on altı kişilik çorba çıkacaktır. Bakın bunları rahatlıkla orantı yoluyla yapabilirsiniz. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Hemen şunu da gözünüz görüyordur. Bize verilen değeri biz üstteki katsayıya böleceğiz. Ama dikkat edin. Bize verilen değeri denklemin katsayısına bölüyoruz. Yani denklemin katsayısını verilen değere bölmüyoruz. Yani bakın altına yazıyoruz verilen değeri yirmi bardağı. Üst taraftaki beşe bölüyoruz. Kaç kat? Evet, dört kat. Yani bizim oranımız neymiş? dört kat. Şimdi ben bu dört kat ile buradaki dördü çarparsam kaç kişilik olur? on altı kişilik. dört katla bakın buradaki sayıyı çarparsak, yani paketin katsayısını çarparsak dört paket harcandığını, yirmi bardak su harcadım ve bakın on altı kişilik çorba oluşturduğumu görüyorum. Biz her şeyi gençler buranın üzerinden bu şekilde halledebiliyoruz. Ha, bize bir de sondan başa doğru da sorabilir. Yani der ki yirmi kişilik çorba yapmak istiyoruz. yirmi kişilik çorba yapmak istiyorsanız kaç bardak su ve kaç paket kullanacaksınız? Gençler hemen ne yapalım? yirmiyi dörde bölelim. Yani altta verilen değeri üste böleceğiz. yirmiyi dörde bölünce kaç kat? beş kat. E, bakın bu beş kat ifadesiyle Bütün oranı genişletiyorum. Yani denklemin katsayılarını çarparsanız bakın buradaki beş ile bu beşi çarptık. yirmi beş bardak su harcanırken bu beş ile yine bir paketi çarpıyoruz önündeki katsayıyı. O zaman ne geliyor gençler? beş paket harcanmış oluyor. Gençler kimyasal hesaplamaları bundan hiçbir farkı yok. Aynı şekilde yapacağız. Denklem katsayılarını da aynı şekilde kullanmayı size göstereceğim. Şimdi bakın örnekler ile devam edelim. Gelelim arkadaşlar örnek bire. sıfır virgül iki mol C üç H sekiz gazının tamamının yeterli miktarda O iki gazı ile tepkimesinden denklemine göre, denklemi de vermiş, kaç mol karbondioksit gazı oluşur, kaç mol H iki O gazı oluşur demiş. Gençler biz tepkimeyi yine şuraya yazalım bakın. C üç H sekiz artı O iki C O iki artı H iki O. Bakın gençler tepkimeyi yazdık. Şimdi kurallarımız neydi? Tepkime denk değilse denkleştir. Mutlaka tepkimeyi denkleştirmemiz lazım. Tepkimeyi denkleştirirken kurallarımızı hatırlayalım arkadaşlar. Buranın katsayısı da bir veriyoruz en kalabalık olduğu için. üç mol karbon var. O zaman buraya üç geliyor. sekiz hidrojen. Buraya ne geliyor? dört geliyor. üç kere iki altı oksijen burada. dört oksijen burada on yaptı. Buraya da ne koyduk? beş koyduk gençler. Şimdi dikkat edelim. Bize verilen değerleri sıfır virgül iki mol C üç H sekiz demiş. Onu bakın C üç H sekizin altına yazıyorum gençler. Bunlar çok önemli. Başka yere yazmıyoruz. sıfır virgül iki mol C üç H sekiz vermiş. Yani bize hazır olarak zaten mol olarak vermiş. Hani başka gram, litre bir şey verseydi onu çevirecektik. Ama şu an çevirmeye gerek yok. Şimdi bize ne soruyor? Kaç mol karbondioksit gazı oluşur? Onun altına bir soru işareti koyalım ya da X diyebilirsiniz, fark etmez. Şimdi dikkat edin, katsayıları kullanıyorum. E, bir mol C üç H sekiz yandığında üç mol ne oldu gençler? Karbondioksit oldu. E, bir mol yandığında bakın bir mol C üç H sekiz yandığında siz bu şekilde yazabilirsiniz. üç mol karbondioksit oluştuysa sıfır virgül iki mol yandığında X oluşmuştur. Buradan üç çarpı sıfır virgül ikiden ne geliyor gençler burası? sıfır nokta altı mol geliyor. Bakın birincinin ifadesi ne geldi? sıfır nokta altı mol geldi. Gençler şimdi ikinci ifadeye gelelim. Kaç mol H iki O oluşur demiş. Gençler <clears throat> şimdi sıfır virgül iki mol tepkimeye giren ne var? C üç H sekiz var. E kimin altına soru işareti koyacağız? Kimi soruyorsa onun altına. Kaç mol H iki O? H iki O'nun altına bir soru işareti ya da X koyduk. Şimdi gençler sıfır virgül iki ile e, hesap yapıp oradaki denklemin katsayılarını kullanıp oradaki H iki O'yu bulalım. E, bir mol C üç H sekiz yandığında dikkat edin H iki O'nun katsayısı kaç? dört. E, dört mol H iki O oluşuyorsa gençler sıfır virgül iki molde X oluşur. Buradan iç dış çarpımı yapınca X kaç geliyor? sıfır nokta sekiz mol geliyor gençler. Bakın bu şekilde tek tek hepsini bulabiliyoruz. Birkaç tane de örnek yaptıktan sonra zaten rahatlıkla anlayacaksınız.
Evet gençler, şimdi örnek ikiye gelelim. C S iki O ikinin tepkimesinden C O iki ve S O iki oluşmaktadır. Buna göre iki mol C S iki ile kaç mol O ikinin tepkimeye girdiğini ve kaçar mol C O iki ve S O iki oluştuğunu hesaplayalım demişiz. Gençler ne yapacağız? İlk önce denklemi doğru bir şekilde yazacağız. Yani denklem C S iki artı O iki C O iki artı S O iki şeklinde yazdık. Çünkü C S iki ile O ikinin tepkimesinden C O iki ile S O iki oluşuyormuş. Daha sonra ne yapacağız? Tepkimeyi denkleştireceğiz. Buna bir vereceğiz. Gençler buraya bir gelecek. C S iki burası ne olacak? iki olacak. O ikiye gelirsek gençler burası iki. Şurası iki kere iki dört. altı oksijen var. O zaman buraya ne koyacağız? üç mol koyacağız ve böylece denklem denkleşmiş olacak gençler. Evet gençler, denklem katsayılarını bulduk. Bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra bize verilen mol değerini ne yapacağız? Bahsettiği maddenin altına yazacağız. Ne diyor? iki mol C S iki demiş. O zaman ben ne yapıyorum? iki molü buranın altına yazıyorum. Bakın C S ikinin altına iki molü yazdım. Diyor ki ile kaç mol O ikinin tepkimeye girdiğini. O ikinin altına bir soru işareti ya da X koyuyorum. Hemen gençler oradan bir orantı kuruyorum. Bakın bir, üç, iki soru işareti ne geldi? Burası altı mol oldu. Yani şöyle yaptık aslında. bir mol C S ikiyi tüketmek için üç mol O iki gerekirse iki mol tüketmek için soru işareti altıyı koyduk. Kaçar mol C O iki ile S O iki oluştu? Hemen altına bakın bir soru işareti, altına bir soru işareti koyuyoruz. Şimdi katsayılara bakıyoruz. bir mol C S ikiden bir mol C O iki oluşuyorsa iki mol harcandığında burası ne olacak? iki olacak. E diğer türlü gençler bir molden iki mol oluşuyorsa e iki molden ne oluşacak? Soru işareti dört mol olacak. Gençler ben bunu bakın şöyle de size göstereyim. Bazen bu şekilde yorum yapınca da yani orantıyı tam olarak söyleyince de zaman kaybedebiliyoruz. Şöyle yapacaksınız. Gençler altta verilen, bakın ben neyi biliyorum? İşaretliyorum. C S ikinin molünü biliyorum. Kaç o? iki. ikinin üzerindeki katsayı kaç? bir. Bize kimi sordu örneğin? S O ikiyi sordu. S O ikideki soru işaretinin üzerinde hangi sayı var? iki. Ve böylece doğru orantı yapıp direkt soru işaretine dört diyeceğiz. En kolay haliyle düşünmeden bu şekilde direkt çıkacaktır. Yoksa şöyle diyeceksiniz. bir mol C S ikiden iki mol S O iki oluşursa iki molden dört mol oluşur diye ifadeyi söyleyeceksiniz. Bu şekilde çıkacak gençler. Kısa yolla da düşünmeden bu şekilde de yapabilirsiniz. Evet gençler, üçüncü örnek ile devam edelim. Üçüncü örnek de güzel bir örnek. dört gram C H dört yakıldığında harcanan O iki gazı N H A'da kaç litredir? Oluşan C O iki gazı kaç gramdır? Kaç tane H iki O molekülü oluşur demiş. Tam yani bizi geliştiren, bize konunun derinliğini öğreten bir soru olmuş. Şimdi C H dördü yakıyoruz. Yani tepkimeyi yazacağız ve denkleştireceğiz. Yazıyoruz gençler tepkimeyi. C H dört artı O iki C O iki artı H iki O yazdık. Denkleştiriyoruz. Bunun katsayısına bir dedik. Gençler buraya bir geliyor. Buraya iki geldi.
Daha sonra bakın oksijen katsayısına geldi. Buradan iki oksijen, iki de burada dört oksijen. O zaman buraya ne geliyor arkadaşlar? iki geliyor. Denklemin katsayıları çıktı. Bakın altına kırmızıyla işaretleyeyim. bir mol C H dört, iki mol O iki, bir mol C O iki, iki mol H iki O. E bunların hepsi gazsa ben bir hacim, iki hacim, bir hacim, iki hacim de diyebiliyorum. Gençler şimdi bakın. dört gram C H dört yakıldığında biz ne demiştik? Verilen değer mol değilse, yani yukarıdaki kuralları tek tek ne yapacağız? Uygulayacağız. Verilen değer mol değilse o değeri ne yapacağız? Mole çevireceğiz. Yani dört gram C H dört yakıldığında demiş. Hemen C H dördün molünü bulmaya çalışalım. Molü bulabilmek için bize gram verdiği için neyi bulmamız lazım? M A'yı bulmamız lazım. Yani C H dördün M A'sı ne gelir? Karbon artı dört hidrojen, artık bunları bildiğinizi düşünüyorum. on iki artı dört çarpı bir ne geldi? on altı geldi. Hemen N eşittir M bölü M A yaparsak dört bölü on altıdan gençler ne geliyor? N eşittir bir bölü dört sıfır nokta yirmi beş mol geldi. Şimdi ben bu sıfır nokta yirmi beş molü nereye yazacağım? Neyi biliyorsam o sıfır nokta beş mol kime aitse onun altına yazacağım. Yani o sıfır nokta yirmi beş mol bakın C H dördün altına yazdım. Çünkü zaten soruda sıfır nokta yirmi beş mol C H dört dedi. Şimdi harcanan O iki N H A'da kaç litredir? Gençler ne yapıyorum? Orantıyla yapalım. Bakın bir mol C H dördü tüketmek için katsayıya bakıyorum. iki mol O iki kullanılmışsa e, sıfır nokta yirmi beş molde alta bir soru işareti koysak ne yapar? iki katı sıfır nokta beş mol yapar. E hocam ben bunu litreye nasıl çevireceğim? E bir mol gaz N H A'da yirmi iki nokta dört litre ise sıfır nokta beş mol gaz x litre dersiniz. X eşittir buradan on bir nokta iki litre çıkacaktır. Bakın A şıkkının cevabı on bir nokta iki litre. E B şıkkına gelelim. Oluşan C O iki kaç gramdır? Gençler kas sayılara geliyoruz. Bakın kas sayılara. C H dörtün kas sayısı kaç? bir. C O ikinin kas sayısı kaç? bir. Yani bir mol C H dört yandığında e bir mol karbondioksit oluşuyorsa sıfır nokta yirmi beş yandığında ne olacaktır? Soru işareti burada sıfır nokta yirmi beş mol olacaktır. Gençler şimdi sıfır nokta yirmi beş mol karbondioksit kaç gramdır? Hemen siz C O ikinin M A'sını bulacaksınız. Gençler karbondioksitin M A'sı ne yapar? kırk dört çıkar. E ben orantısını yazarsam buradan gençler e bir mol C O iki kırk dört gramsa e sıfır nokta yirmi beş mol yani bir bölü dördü x, x eşittir ne yapar? bir bölü dört çarpı kırk dörtten on bir gram çıkar. Evet gençler geldik C şıkkına. Ne diyor? Kaç tane H iki O molekülü oluşur? Hemen H iki O'nun katsayısına bakıyorum. Kaç? iki. E, C H dördü biliyorum gençler. Katsayı kaç? bir. E, bir molden ne oluştu? iki oluştu. E, birden iki oluştuysa sıfır nokta yirmi beşten orantıyı kurduğunuz zaman iki katı kadar sıfır nokta beş mol ne yapacak? Su yapacak. E, kaç tane H iki O diyor? Gençler biz daha önce mol kavramında görmüştük. E, sıfır nokta beş mol kaç tane yapar? E, bir mol Na tane ise sıfır nokta beş mol X. Buradan X eşittir ne çıkacaktır? sıfır nokta beş çarpı Na tane su gelecektir gençler. Bu şekilde örnek üçü de çözmüş olacağız. Evet gençler, örnek dört ile devam edelim. Bunlar da güzel bir soru. M G katısıyla H C L tepkimeye sokulmuş. M G C L iki ve H iki gazı, M G C L iki suda ve H iki gazı oluşuyor. beş nokta altı litre H iki gazı elde etmek için diyor kaç gram H C L gerekir? Gençler şimdi bize verilen değer ne? beş nokta altı litre H iki gazı. Benim bu H ikinin nesini bulmam lazım? N H iki yani molü bulmam lazım. Biz hacim verildiği zaman molü nasıl buluyorduk? V bölü yirmi iki nokta dört litre formülünden. E beş nokta altıyı da gençler yirmi iki nokta dörde bölerseniz buradan sıfır nokta yirmi beş mol gelecektir. Yani elimizde ne varmış? sıfır nokta yirmi beş mol H iki varmış. Bakın H ikinin altına yazıyorum. Kaçmış? sıfır nokta yirmi beş mol. Ne kadar H C L gerekir? H C L'nin altına da geliyorum bir soru işareti. Şimdi gençler H ikinin katsayısı ne? bir. bir mol H iki elde etmek için dikkat edin. Ne kullanılıyor? iki mol H C L kullanılıyor. E bakın tekrar şuraya da orantıyı göstereyim. bir mol H iki için iki mol H C L gerekliyse e, sıfır nokta yirmi beş mol elde et diyor bize arkadaşlar. sıfır nokta yirmi beş mol için ne diyelim? Soru işareti ya da X diyelim H C L bize gerekiyor. Buradan iki çarpı sıfır nokta yirmi beşten ne çıktı? sıfır nokta beş mol H C L çıktı. E soru bitti mi? Bitmedi gençler. Bize neyi soruyor? Kaç gram H C L diyor. H C L'nin hemen emasını bulalım. H C L'nin eması hidrojen artı klor otuz beş bir daha otuz altı yaptı. Bu ne demek? Yani bir mol H C L gençler otuz altı gram ise e, sıfır nokta beş mol X gramdır. Buradan X eşittir ne çıkar? on sekiz gram çıkar gençler. Bakın bunlar denklemli miktar problemleri. Öyle zor problemler değil. Aynı annenizin evde yaptığı çorba gibi. Arada hiçbir fark yok. Verilen değeri altına koy, orantıyı kur, bul. Sadece ne yapacağız? Bize verilen değeri mole çevireceğiz. Ona göre yapacağız. Tabi burada bazen mole çevirmeden kütle üzerinden de gidebilirsiniz gençler. Ancak onları karıştırabilirsiniz diye ben size ilk önce bu şekilde tek tek gösteriyorum. Şimdi dokuz gram suyun elektrolizinden oluşan O iki gazı kaç gram C üç H sekizi tam olarak yakar demiş. Şimdi önce ne yapacağız? Suyu bir elektroliz edeceğiz. Yani suyu parçalayacağız. H iki O parçalandığında H iki artı bir bölü iki O iki şeklinde parçalanıyor. E şimdi dokuz gram suyun elektrolizinden demiş. E dokuz gram suyu mole çevirmemiz lazım. H iki O'nun eması kaç? on sekiz gençler. Bakın H iki O'nun eması kaç? on sekiz. Hemen dokuz bölü on sekizden yani N eşittir M bölü M A'dan sıfır nokta beş mol O iki çıktı. Bakın sıfır nokta Özür dilerim, sıfır nokta beş mol H iki O çıktı gençler. Şimdi o sıfır nokta beş mol H iki O'yu buranın altına yazıyorum. Bak yazdım buraya. Bize ne lazım? Oluşan O iki. Şimdi katsayı kaç? bir. Katsayı kaç? bir bölü iki. E birden bir bölü iki O iki oluşuyorsa sıfır nokta beşten yarısı kadar. Yani buraya bir soru işareti koysak sıfır nokta yirmi beş mol oluşur. Gençler denklem katsayıları kullanmayı öğrenin. Yani bu bizim çok işimize yarayacak. Yani on birinci sınıf, on ikinci sınıf kimyası kesinlikle bu denklemler üzerinden yürüyor. Bunlara iyice dikkat edelim. T Y T'de de mutlaka işlemlerden, hesaplamalardan soru geliyor gençler. Şimdi sıfır nokta yirmi beş mol O ikiyi bulduk. Diyor ki bu sıfır nokta yirmi beş mol O iki kaç gram C üç H sekizi yakar diyor. E bir C üç H sekizi yakalım gençler. C üç H sekiz artı O iki. Bakın denklemi yazıyoruz. Biliyorsunuz ki organik bileşikler yandığı zaman, yani karbonlu hidrojenli bileşikler, karbondioksit ve su oluşuyordu. Daha önce söylemiştik. Denklemin katsayılarını bulalım. Buraya bir dedik. Buraya üç dedik. Bakın sekiz hidrojen var. Buraya dört geldi. üç kere iki bakın buradan altı. dört de buradan on tane oksijen var. O zaman buraya beş katsayısı gelecek. Şimdi sıfır nokta yirmi beş mol elimizde ne var? O iki var gençler. O ikiyi de alıyorum. İşte burada hata yapmayın diye özellikle bunu soruyu yapmak istedim. Bakın ortamda olan değer kaç? sıfır nokta yirmi beş mol. Ben o sıfır nokta yirmi beşi alıyorum. Bakın direkt O ikinin altına yazıyorum sıfır nokta yirmi beş olarak. Herhangi bir değerle çarptım mı? Çarpmadım. Ortamda var olan oksijen kaç? sıfır nokta yirmi beş mol. Yani denklemin katsayısı, dikkat edin. Şuradaki denklemin katsayıları ortamda var olan oksijenin molünü değiştirmiyor. sıfır nokta yirmi beş molü buraya yazdım. Bize şimdi C üç H sekiz sormuş. Onun da altına bir soru işareti koyalım gençler. Koyduk. E beş mol arkadaşlar O iki ile bir mol C üç H sekiz tepkimeye giriyor. E beş mol O iki ile bir mol C üç H sekiz tepkimeye girerse sıfır nokta yirmi beş mol O iki ile X mol tepkimeye girer deriz. Buradan X eşittir ne çıkar gençler? sıfır nokta sıfır beş mol C üç H sekiz çıkar. E sorumuz bitti mi? Bitmedi. Kaç gram C üç H sekiz yakar demiş. Hemen ne yapacağız gençler? C üç H sekizin M A'sını bulacağız. üç çarpı on iki, otuz altı, sekiz daha ne oldu? kırk dört oldu. Yani onu da şurada gösterebiliriz. E bir mol kırk dört gramsa gençler sıfır nokta sıfır beş mol x gram deriz. Yani kırk dört ile sıfır nokta sıfır beşi çarparsak ne yapıyor? yirmi iki, iki virgül iki gram geliyor gençler. Sonucumuz bak neymiş? Kaç grammış? iki virgül iki grammış. Evet gençler, örnek altı ile devam edelim. Birkaç tane de yorum sorusu çözmek istedim. Diyor ki X katısı ile O iki gazı arasında tepkimesi gerçekleşmektedir. Bu tepkimede harcanan X katısı ve oluşan X O iki gazı ile ilgili hangileri birbirine eşittir demiş gençler. Şimdi X katısı harcanmış ve X O iki oluşmuş. Bakın ben tekrar tepkime yazayım. X katı artı O iki gazı X O iki gaz meydana geldi. Şimdi mol sayıları gençler bakın. Buradan bir mol harcanınca e buradan da bir mol oluşuyor. iki mol harcansa iki mol oluşur. N harcansa N mol oluşur. Yani bunların mol sayıları ne olacak? Birbirine eşit olacak. Kesin. Bak birincisi eşit. Normal koşullardaki hacme gelelim. Normal koşullarda dikkat edin arkadaşlar. Bu X O iki gazken X katı. Normal koşullarda eşit olabilmek için hem mol sayısı eşit olacak hem de maddelerin ne olması lazım? Gaz olması lazım. X burada katı olduğu için gençler X'in hacmi X O ikinin normal koşullardaki hacmine eşit olmaz. Yani moller eşit olsa bile N H A'da birisi katı birisi de gaz olduğu için bunların gençler hacimleri birbirine eşit değil. Bakın bu gitti. İçerdikleri atom sayılarına gelelim. Gençler bakın burada X bir molken burada X O ikide üç mol atom var. Bakın burada bir mol atom varsa bir mol X'ten dolayı N A tane atom varsa e burası da bir mol olsa gençler X O ikinin içine bakarsanız iki mol oksijen, bir de X, burada da üç mol atom var. Dikkat edin, burada bir mol atom var, burada üç mol. Tabi taneye çevirirsek N A tane burada, burada da üç N A tane oldu. Bunlar birbirine eşit mi? Değil gençler. O zaman ne olacak cevabımız? Yalnız bir A şıkkı olacak gençler. Evet gençler, örnek yedi ile devam edelim. Örnek yedi de güzel bir soru. İçinde sadece N H dört N O üç katısı bulunan kapalı bir kapta denklemi ile verilen tepkime oluşmaktadır. N iki O'nun mol sayısı bilinirse gençler hangileri kesinlikle bilinir demiş. Gençler bu da bir dikkat sorusu. Şimdi N iki O'nun mol sayısına istediğimiz bir değeri verebiliriz. N diyebiliriz, bir mol diyebiliriz, iki mol diyebiliriz, istediğimiz bir değeri diyebiliriz. sıfır virgül beş diyebiliriz. Biz iki mol diyelim arkadaşlar. Bakın iki mol olsun. Şimdi buna göre soruyu cevaplamaya çalışalım. Oluşan H iki O'nun hacmi. Şimdi H iki O'nun biz molünü ne buluruz? bir molden iki mol oluşuyorsa iki mol harcanınca N iki O'dan oluşunca H iki O burada ne olur? dört mol olur. Ama ben hemen dört çarpı yirmi iki nokta dört litre diyemem gençler. Çünkü gazlarda hacimleri bulurken şartlar belli olmalı. Ya da oda şartları olmalı ya da normal şartlar olmalı. Burada oda şartları ya da normal şartlar demediğine göre H iki O'nun hacmini biz bulamayız. Yani dört çarpı yirmi iki nokta dört litre hemen diyemeyiz. Bilmiyoruz çünkü şartları bilmiyoruz. Harcanan N H dört N O üçün kütlesi. Gençler bakın şöyle yapalım. N iki O'nun katsayısı bir, N H dört N O üçün katsayısı bir. E, o zaman N iki O'dan iki mol oluştuğunda N H dört N O üçten de iki mol harcanmalı. Bakın harcanan N H dört N O üçü bulduk. iki mol. E, N H dört N O üçün gençler M A'sını da bulursak biz oradan N H dört N O üçün kütlesine geçiş yapabiliriz. E, azotun atom ağırlığı belli, hidrojen belli, oksijen de belli. Buradan N H dört N O üçün M A'sını buluruz. M A ile sıfır iki, e, şuradaki iki molü çarpınca gençler ne gelecektir oradan? Kütle gelecektir. Oluşan H iki O'nun molekül sayısı.
Gençler ne oluşmuş? dört mol. E dört molü taneye çevirmek için ne yapacağız? Avogadro sayısı N A dediğine göre dört çarpı N A tane H iki O diyeceğiz. Böylece o da kesinlikle bulunacak gençler. Cevabımız ne olacak? iki ve üç E şıkkı olacak. Evet gençler, örnek sekiz de güzel bir soru. Ard arda olan tepkimelerde hesaplamaları nasıl yapacağız? Böyle soruları nasıl çözeceğiz? Yukarıdaki denklemlere göre iki mol B ikiden kaç mol C iki elde edilir demiş gençler. Hemen B ikinin altına ne yazalım? iki molü yazalım. Bakın buraya iki mol yazdık. Gençler bu tepkimelerde bizi bir alt tepkimeye taşıyacak maddeden ilerleyeceğiz. Yani buradan bir kere iki mol B ikiden dört mol ne olacak? B A oluşacak. Şimdi o dört mol B A'yı alacağız. Bakın buraya yazacağız. dört mol B A'yı buraya yazdık. Şimdi arkadaşlar B C üç mü lazım bana yoksa A mı lazım? Beni alt tarafta hangi reaksiyon ilgilendiriyorsa ona bakacağım. Bakın burada B C üç mü tepkimeye girmiş yoksa A mı tepkimeye girmiş? B C üç tepkimeye girmiş. Katsayı kaç? bir. Katsayı kaç? bir. O zaman buranın altında ne gelecek gençler? dört mol gelecek. E B C üç dört mol. Şimdi dikkat edin, maddenin ortamdaki varlığını denklemin katsayısı etkilemiyordu. Yani şuraya geçerken kesinlikle dört çarpı iki yapmıyorsunuz. Altına direkt dördü yazıyorum bak, dört molü yazdım. Ama orantıları yaparken katsayıları kullanıyoruz. Ne diyor? C iki elde edilir diyor. Gençler bakın iki mol B C üçten iki mol B C üçten üç mol ne elde ediliyor? C iki elde ediliyor. O zaman dört molden X elde edilir deriz. on iki bölü ikiden altı mol çıkacaktır gençler. Bu sorularda bu şekilde çözüyor. B şıkkı oluyor cevabımız. Evet gençler, denklemli miktar problemlerinin genel çözümü bu şekilde. Gelecek dersimizde sınırlayan madde problemleri ya da aşırı madde problemleri ya da artan madde problemleri ile devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin. Başarılar dilerim. İyi günler.